Şimdi yedinci soruya hep birlikte bakıyoruz. yedinci soruda da arkadaşlar eksi ikinin beşinci kuvveti var. O halde ben de yapmam gereken ne? İlk önce bunların gerçek değerlerini bulmak. Çünkü bu kaynama sıcaklığı değerleri. Eksi eksi otuz iki olacağı için ben buna diyeceğim ki artı otuz iki oldu. E burası eksi on altı oldu. E burası artı altmış dört oldu. Kaynama sıcaklıklarını da ben büyükten küçüğe doğru yapacak olsaydım, en büyük olan hangi, pardon küçükten büyüğe yapacak olsaydım, yanlış okumuşum. L gelecekti. Sonra L'den sonra K gelecekti. Çünkü eksi on altı sonra K sonra M olacak. Yani Bursa'yı işaretleyen arkadaşları tebrik ettik. sekizinci soruya geldik. Buradaki diyor ki üç tane size şeffaf kutu verilmiş. Bu üç kutunun en üstte bulunan top diyor soldan sağa doğru teker teker alınıp boş kolye konacaktır. Ve de topların üzerinde yazan sayıların toplamı pozitif bir tam sayı eşit oluyormuş arkadaşlar. O halde ben şimdi pozitif tam sayı eşit oluncaya kadar bunları devam ettireyim. Şimdi eksi beşi koydum. Siyahla yazalım ki daha net görünsün. Sonra eksi beşe gittim. iki, eksi ikiyi de ekleyince eksi yedi oldu. Sonra dördü ilave ettim arkadaşlar. Eksi üç oldu. Sonra gittim eksi yediyi ilave ettim yine eksi üçe. Eksi ona geldik. Sonra gittim bir artı üç ilave ettim. Artı üç ile toplayalım. Eksi yedi olduk. Sonra eksi bir ilave ediyorum yine. Eksi sekiz olduk. Sonra eksi dört ilave ettim. Bakın ekleye ekleye gidiyorum. Eksi on iki olduk. altıyı ilave ettim. Artı altı ile toplayınca eksi altı oldu. sekizi ilave ettim ve pozitif olduk. Nihayet arkadaşlar şurada pozitife geçtik. İşlemi bitirdik. Demek ki aşağıda eksi altı, şurada bir eksi altı kaldı. Sonra eksi bir kaldı. Bir de eksi iki kaldı arkadaşlar. Bunların üçünün çarpımını soruyor sizlere. E, üç tane eksiyi çarparsam eksi olacağını zaten biliyorum. altı çarpı bir çarpı iki de on iki olacağı için cevabım Ceyhan olacak. sekizinci soruyu da C yapan arkadaşlara tebrik ediyoruz. Geçiyoruz dokuzuncu soruya. dokuzuncu soruda da şeritlerden morlar iki santim uzunluğunda, yeşiller üç santim uzunluğundaymış. Bize diyor ki her birine şekildeki gibi eksi üç, yani morların her birine eksi üç, yeşillerin her birine iki tam sayısı yazılmış ve de eşit uzunlukta olacak şekilde birer parça kesilmiş.
Bunlar eşit uzunlukta kesileceği için, birer parça kesileceği için arkadaşlar üç ve ikinin katlarını almam gerekecek. Yani mesela üç ve ikinin katları ne olur diye sorduğumda altı diyeceksiniz siz bana. altı santim altı santim diye keseceğim. Çünkü altı santim, on iki santim, on sekiz santim, yirmi dört santim diye devam edeceğim. Şimdi altı santim kestiğimde üzerindeki sayıları toplayalım. Bize çünkü toplamı en az kaçtır diye soruyor. Eksi dokuz, burada da dört var. Üzerindeki sayılar ne yapar arkadaşlar? Eksi beş yapar. Ama biz gidip eksi beşe atlamayacağız. Çünkü biz biliyoruz ki bir sonraki yine bir üç üç yapsaydım. Bakın şurada ben yine eşitleseydim şurayı. Bir eksi beş daha gelecekti. Eksi on olacaktı. Bir daha altı eşitleseydim eksi on beş olacaktı. Son olarak bir altı daha eşitleseydim eksi yirmi olacaktı. Alabileceğim en küçük değer de eksi yirmi olup C yapacaktı. İsteyen arkadaşlar bu şekilde de yapabilir. İsteyenler de hemen öbür yolunu da gösterelim. İkinci yolu nasıl bir düzenleme yapılabilir diye hemen öbür türlü de çözelim arkadaşlar. Toplam burada yirmi altı santimlik var. Toplam on üç tane varmış parça. Burada da yirmi yedi bölü üçten dokuz tane var. E biz şunu biliyoruz. Her üç tane de üç, üç, üç toplam dört parça yapabilirim anlamına geliyor. Çünkü buradaki üç tanesini kullanınca altı santim yapıyor. iki tanesini kullanınca da altı santim yapıyor. dört parçalık yapabilirim. Buradan da iki, iki, iki yine dört parçalık yapabilirim. E o halde ben toplam kaç tane kullanacağım deyince sekiz tane kullanmış oluyorum buradan. Buradan da on iki tane kullanmış oluyorum. Yani on iki çarpı eksi üç, on iki tane parçanın hepsinde eksi üç olacağı için on iki ile eksi üçü çarpıyorum. Eksi otuz altı oluyor. on iki, sekiz ile de hemen ikiyi çarpıyorum. on altı oluyor arkadaşlar. Eksi otuz altı ile on altıyı toplayan arkadaşlarım da yine en küçük olan uzunluğu eksi yirmiyi bulabilirler ikinci seçenek olarak.